Atahaber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü sinema yazarı Murat Özer hayata veda etti. Acı haber Sinema Yazarları Derneği'nin resmi Twitter hesabından duyuruldu. Oyuncu Feride Çetin'in eşi sinema yazarı Murat Özer'den üzücü bir haber geldi. Uzun bir süredir tedavi gören Çetin 56 yaşında hayata veda etti. Acı haberi Sinema Yazarları Derneği resmi Twitter hesabından şu şekilde duyurdu. SİYAD'ın 1993'teki yeniden kuruluşundaki bir numaralı üyesi 2007-2010 dönemi başkanı arkadaşımız Murat Özer'i yitirdik. Acımızı, üzüntümüzü tarife imkan yok. Ailesinin, tüm yakınlarının ve sinema yazarları camiamızın başı sağ olsun denildi. Biz de Atahaber Eğitim Kanalı olarak sayın ünlü sinema yazarımız Murat Özer'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.